Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Ya Yasin kardeşim, bizim Adana'nın bici bicisi çok meşhurdur. Yaz ayının serin dondurma şeklinde tatlısı.
Adana'nın yaz tatlısı.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adana'da yazın tüketilen en çok tatlardan bir tanesi bici bici.
Önder Bey'in de çok güzel bir tablası var. Tabla deniyor bu araçlara.
Evet. Seyyar tablamız taş köprünün üzerinde herkese hizmet ediyoruz.
Manzaranız şahane. Adana'nın bıcı bıcısı.
Evet. Size bugün özel bir kavunlu bici bici yapacağım.
İlk defa yiyeceğim.
Evet.
Malzemeleri neler bıcı bıcının?
Bici bici malzememiz kavun karpuz. Bugün size kavunlu yapacağım. Adana'mıza özel, sizlere özel. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ondan sonra pudra şekerimiz var. Nişastamız var. Bir de sevgimiz var. Başka bir şey yok.
Sevginiz de buz sanırım. Sevginiz derken buzu gösterdi.
<laughs> Evet.
Buzu mu gösterdi?
Buzu gösterdi.
Evet, şimdi size hazırlayacağım. Ondan sonra size tattıracağım. İsterseniz başlayalım.
Hemen başlayalım.
Evet.
Şimdiden heyecan başladı değil mi?
Çok heyecanlıyım. İlk defa yiyeceğim.
O zaman ustam bekliyoruz biz. Oturalım masamıza.
Siz oturun. Ben takip ediyorum.
Tamam.
Hemen geliyorum. Önce ne yapıyoruz Önder Usta?
Önce rende ile buzumuzu kar haline getiriyoruz.
Buzu rendeliyoruz efendim. Önce buzu rendeliyoruz. Kar haline getiriyoruz.
Ondan sonra nişasta, evet.
Şimdi kavunu aldık. Şöyle kameramız güzel görsün Önder Ustam.
Evet, şöyle
Ben tutayım size. Ben de yardımcı olayım.
özel bal gibi kavunumuz.
Bakın çok güzel dev bir kavun var burada.
Evet, özel bir kavun bu. İçi bal gibi.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
İçerisinde
Nişasta katıyoruz.
nişasta, muhallebi kıvamında.
Evet, bu muhallebi yani.
Nişastalı muhallebi ekliyoruz.
Evet.
Kavunun içerisinde nişastalı muhallebi.
Evet. Buyurun. Ondan sonra içine
Rendelediğimiz buz, yani kar.
evet.
Kar koyuyoruz.
Kar. Bildiğiniz kar. Ondan sonra pudra şekeri katıyoruz.
Üzerine pudra şekeri.
Tekrar ondan sonra
Tekrar buzu rendeliyoruz.
evet.
Ben hemen bunu şöyle almak istiyorum, göstereyim. Bakın bakın bakın, bol kar.
Ondan sonra buraya katalım.
Tamam, şöyle koyalım.
Ondan sonra üstüne
Üzerine kavun karpuz.
evet, özel bir Karahisarlı kavunumuz, Adana'ya özgü.
Oo.
Ondan sonra evet, Osmanlı şerbetimizi katıyoruz.
Üzerine kavun.
Of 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 of. Vay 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 vay.
Yaşar Ustam.
Ya ben dayanamadım ya.
<laughs> Ustam gel, uzak kalma gel.
Bir geleyim oraya ya. Ya bu ne böyle ya?
Yaşar Ustam. Üzerine tekrar pudra şekeri.
Tabii. Kar atıyoruz.
Tekrar kar. İlk defa böyle bir tatlı görüyorum.
İşte önemli olan bazı şeyleri yerinde görmek.
Yerinde görüyoruz.
Evet.
Sayenizde.
Alayım.
Değerli Yaşar.
Görüntü şahane. Fotoğraflarımızı çekildik. Ben bu tarifleri yayından hemen sonra Instagram'da paylaşacağım. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum.
Heh.
Nasıl yenir Önder Ustam?
Mikrofonu alayım.
Kaşıkla
Kaşıkla.
Evet.
karıştırıp yiyorsun. Önce evet, önce bir karıştırıyorsunuz.
Karıştırıyoruz. Çorba gibi.
Evet, bunu şöyle karıştırıyorsunuz.
Özelliği bu.
Altında da muhallebesi olduğu için.
Şöyle.
Üstüne dökme, damlamasın.
Oldu mu? Artık yiyebilir miyim? Muhallebisini alıyorum.
Bir kaşık götür bana, bir kaşık götür.
Evet.
Ben sabırsızlanmaya başladım. Bir götür bir.
Biraz kavunundan alayım.
Bu ne böyle?
Abi bu lezzet köprüsü.
Bıcı bıcı.
Duygularını alalım.
Yaşar Ustam çok güzel. Çok lezzetli, çok hafif. Serinletici, ferahlatıcı.
Bakayım abi.
Şeker oranı çok düşük.
Evet.
Yaz aylarının en güzel tatlısı.
Evet. Bici bici.
Adana dediğimiz gibi lezzet cenneti değil mi?
Bunu bir türküyle bitirelim.
Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim. Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı.
Düşmana karşı, dosta düşmana karşı.
Vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı. Yar başına bağlamış oyalı ipek yazmayı.
Dünyanın tadı Adana'dan devam ediyor.
Evet.
Vurun kaşları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.